Şöyle söyleyeyim. Siz dosya getirdiğiniz zaman çiftçi butonu var, onu tıklıyoruz. Çiftçi olduğunuzu sonra, çiftçi olduğunuzu Türkiye'deki kanunla çiftçi tanımı şu, ziraat odalarına üye olma şartı var. Üye olmak ve ziraat odasına işlem yapmak. Yani ziraat odasına bize bildirdiğiniz dosya bize bildirseniz de ziraat odasına onu her yıl içinde onaylama oraya onların sisteminden de onaylatmanız gerekiyor. Burada şimdi normal dosya biz alıyoruz. Belki ilk defa 3 ilde Edirne, Bayburt ve Aydın'da bütün işlemler Ziraat Odası tarafından yapılıyor. Yani dosyayı da oraya götürüyorsunuz, girişler de, bütün destekleme onayları Ziraat Odası'nda yapılıyor. Bu işlem inşallah hemen kabul görür, problemler böyle hızlı bir şekilde çözülmüş olursa inşallah Çanakkale'de bunu istiyordu. Bir iki ilçedeki herhalde birkaç eksiklik yüzünden tamamlanmadı. Çanakkale'de bu kapsama girecek. Yani ilçe tarım müdürlüğüne de gitmeden de dosya işlemini halledeceksiniz. Ekstradan da şu anda bile eğer ürün ekleme, yani yeni parsel ekleme ya da ilk defa kayıt dışında olanlar aynı arazilerinde ekiliş yapacaklarsa, aynı arazilerinde ekiliş yapıp YKS dosyası hazırlayacaklarsa tarım cebimde uygulaması var. Orada direkt tık tık ürünleri seçerek, belirleyerek online, mobil olarak telefondan bile 5 saniyenizi al, yani eğer açtı, yani bir dakikanızı almaz, tık tık ürünleri belirleyip kayıt olabiliyorsunuz.